Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 2. Dönem 2. Yazılı 3. Senaryo sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar aşağıda günlük hayatta karşılaşılan bazı durumlar verilmiştir. Bu örnekleri etkin bir vatandaşlık açısından yorumlayınız demiş. Birinci örneğe bakalım arkadaşlar. Ayşe okul kantininde satılan meyve sularının son kullanma tarihlerinin geçtiğini fark etmiştir. Durumu okul idaresine bildiren Ayşe bu meyve sularının kantinden çıkarılarak çöpe atılmasını sağlamıştır. Burada nedir arkadaşlar? Ayşe burada bu meyve sularını okul idaresine bildirmesi nedir? Etkin vatandaş olduğunu gösterir. Yani bu durumu ilgili yerlere aktarmasıdır arkadaşlar. Örnek 2. Ali'nin bulunduğu mahallede sık sık su kesintileri yaşanmaktadır. Bu durumdan rahatsız olan Ali'nin babası her gün mahalledeki çeşmeden eve su taşımaya başlamıştır. Buradaki durum nedir arkadaşlar? Şimdi burada sorunu ilgili yerlere bildirmediği için Ali'nin babası dolayısıyla bu sorunu kendi çözmeye çalışmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar burada biz etkin vatandaş olmayan diyoruz. İsterseniz buraya da yazabilirsiniz arkadaşlar. 2. Birinci ve ikinci durumlar var arkadaşlar. Bu durumlara göre Zeynep ve Mehmet Bey'in hangi hakları kullanmamışlardır yazınız diyor. Arkadaşlar bakalım birinci duruma. Zeynep 8 yaşındadır. Zeynep'in babası tarlalarda mevsimlik işçi olarak çalıştığı için çoğu günler okula gidememektedir. Dolayısıyla arkadaşlar nedir? Zeynep hangi hakkını kullanamamıştır arkadaşlar? Eğitim hakkını kullanamamıştır. Peki ikinci durumda Ankara'da oturan Mehmet Bey İzmir'de yaşayan yaşlı annesini ziyaret edecektir. Ancak salgın hastalık tehlikesi olduğu için Mehmet Bey'in il dışına çıkmasına izin verilmemiştir. Dolayısıyla arkadaşlar Mehmet Bey seyahat hakkını kullanamamıştır. 3. Belediye il veya ilçelerin çeşitli ihtiyaç ve sorunlarıyla ilgilenen kurumdur. Belediyelerin başında halk tarafından seçilen belediye başkanı bulunmaktadır. Belediyenin görev ve sorumluluk alanlarından 4 tanesini yazın demiş arkadaşlar. Belediye kanalizasyon altyapısını düzenler. Belediye temiz su altyapısını düzenler. Arkadaşlar belediye yol çalışmalarını düzenler. Arkadaşlar yine sınırlar içerisinde çöpleri toplar. Bu şekilde örnekler verebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soru. Kullanıldıkça tükenen ve tekrar oluşması çok uzun yıllar alan enerji kaynaklarına yenilenemeyen enerji kaynakları adı verilir. Buna göre yenilenemeyen enerji kaynakları nelerdir? Yazınız demiş. Arkadaşlar bunlar petrol yenilenemeyen enerji kaynağıdır. Doğalgaz Tabii ki kömür. Bunlar nedir arkadaşlar? Yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Beşinci soru arkadaşlar. Sakla samanı gelir zamanı. Bol bol yiyen bel bel bakar. Ayağını yorganına göre uzat. İşten artmaz, dişten artar. Ak akça kara gün içindir. Yukarıda verilen atasözlerinden birini açıklayın demiş. Arkadaşlar ben mesela ayağını yorganına göre uzat diyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Kazancımızdan fazla harcama yapmamalıyız. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.